Bu videoda Dunning Kruger etkisi hakkında konuşmak istiyorum. Bu etki belki de hepimizin hayatında bir şekilde karşılaştığı bir durum. Düşünün, bazen çok bilgili olduğumuz konusunda kendimize fazla güvenebiliriz. Bazen de tam tersi. İşte bu etki tam olarak bunu açıklıyor. Öncelikle Dunning Kruger etkisi nedir? Bu kavram bir konuda bilgi eksikliği olan kişilerin kendi yeteneklerini olduğundan fazla değerlendirmesi durumunu anlatıyor. Yani ne kadar az biliyorsak o kadar çok şey bildiğimizi zannederiz. bin dokuz yüz doksan dokuzda David Dunning ve Justin Kruger tarafından tanımlanan bu etki aslında çok yaygın bir durumdur. Bu etkinin kökeni yaptıkları bir çalışmaya dayanıyor. Dunning ve Kruger öğrencilere çeşitli testler yapmışlar ve sonuçlar oldukça ilginç. Düşük puan alan öğrenciler sonuçlarını yüksek tahmin ediyorlarmış. Yani ne kadar az biliyorlarsa kendilerini o kadar yetkin görüyorlarmış. Bu bilgi eksikliğinin bir paradoksunu ortaya koyuyor. Bilgi eksikliği kendine aşırı güvene neden oluyor. Şimdi bu etkiyi günlük hayatta nasıl görebildiğimize bir bakalım. Mesela iş yerinde yeni bir projeye başladınız. İlk başta projeyi yönetmek çok kolay görünebilir. Hatta başarıyla bitirebileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama zaman geçtikçe projenin ne kadar karmaşık olduğunu fark edersiniz ve belki de daha önce düşündüğünüz kadar iyi olmadığınızı kabul etmek zorunda kalırsınız. Bir diğer örnek sosyal medyada sıkça karşılaştığımız bir durum. Herkes sağlık, teknoloji veya politik hakkında kesin ve güçlü görüşlere sahip. Ancak çoğu kişi bu konularda derinlemesine bilgiye sahip olmayabiliyor. Bu Dunning Kruger etkisinin bir göstergesi. Yüzeysel bilgiye sahip olmak kişinin kendi bilgisini yanlış değerlendirmesine neden olabiliyor. Peki bu etki neden oluyor? İşin psikolojik temeli kişinin kendi bilgi ve becerilerini değerlendirme yeteneğiyle ilgili. Bilgi eksikliği olan kişiler eksikliklerini fark edemedikleri için kendi yeteneklerini fazla abartabiliyorlar. Ayrıca bilgi sahibi oldukça kişinin eksikliklerini görme kapasitesi artıyor ve bu da daha mütevazi bir değerlendirme yapmasına yardımcı oluyor. Bir diğer sebep ise psikolojik bir savunma mekanizması olabilir. Kişiler kendi eksikliklerini kabul etmek yerine kendilerini daha yeterli ve başarılı görme eğiliminde olabilirler. Bu kişisel güvensizliklerini gizleme çabası olabilir. Peki Dunning Kruger etkisini nasıl aşabiliriz? Öncelikle kendimizi sürekli geliştirmek ve bilgi edinmek çok önemli. Bilgi seviyemizi doğru bir şekilde değerlendirmek için geri bildirim almak ve başkalarının görüşlerine açık olmak faydalı olabilir. Eleştirel düşünme becerilerini geliştirmek eksikliklerimizi anlamamıza ve bu etkiden kaçınmamıza yardımcı olabilir. Bilgiye ulaşmak ve öğrenmeye açık olmak bu etkilerle baş etmenin en iyi yollarından biri. Yani ne kadar bilgi sahibi olursak kendimizi o kadar doğru değerlendirebiliriz. Kısacası bilgi arttıkça kendimize dair değerlendirmemiz de daha gerçekçi hale gelir. İşte Dunning Kruger etkisini bu şekilde ele aldık. Umarım konuyu daha iyi anlamışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz yorumlarda görüşünüzü bizimle paylaşmayı unutmayın.